1.13 sürümü ile birlikte cari hesap kartı içindeki edönüşüm sekmesine e-fatura, e-arşiv tipi alanlarının eklenmesi sağlanmıştır. Bunun için Finans Yönetimi, Tanımlar, Cari Hesaplar ekranından ulaşılan cari hesap kartının edönüşüm sekmesinden senaryo ve e-fatura e-arşiv tipi alanları doldurulur. Yeni bir satış faturası oluşturulurken aynı cari hesap tanımı seçildiğinde edönüşüm sekmesinde seçtiğimiz bilgilerin yansıdığını görebiliriz.